Herkese merhaba arkadaşlar. Sözcükten Senaryoya Senaryo Eğitimi serisinin bugün kırk ikinci bölümündeyiz. Bundan önceki kırk bir videoda senaryo yazmayı aşama aşama gördük. Bazı önemli filmlerin senaryolarını analiz ettik. Artık senaryonuzu daha profesyonel hale getireceğiz. Yani yapımcılara sunulduğunda pazarlanma ihtimalini yükseltme, işte senaryo yarışmalarında başarı elde etme ya da daha genel bir ifadeyle daha iyi bir senaryo yazmaya adım adım ilerliyoruz. Ve bu konuların içerisinde çok önemli bir konu var: çatışma. Bugün çatışmayı işleyeceğiz. Birçok senaryo kitabında, birçok işte senaryo kursunda falan bu konunun üzerinde ayrıntılı bir şekilde durulur. Aslında hikayelerin çatışmadan ibaret olduğu söylenir. Bu tabii sadece senaryolar açısından değil, öyküler açısından da, romanlar açısından da veya diğer kurgu eserler açısından da gerekli bir kural. Eğer bir hikaye anlatıyorsanız, bu konuşarak da olabilir bu arada. Yani bir stand-up'ta da geçerli bir şey bu. Bir çatışma olması gerekiyor. Bu çatışmanın unsurları, nelerin yer alması gerektiği ve genel olarak sinemada çatışma derken neyi kastettiğimizi tek tek göreceğiz. Şimdi çatışma deyince tabii klasik akla şey geliyor. İşte aksiyon filmlerindeki o çatışma sahneleri, işte iki karakterin birbiriyle kavga etmesi falan. Bu değil çatışma. Tabii bunlar da aslında birer çatışma ama bizim burada kastettiğimiz çatışma bu değil. Bir çatışmanın üç tane ana unsuru var. Bir karakter var ortada. Bu karakterin bir hedefi olmalı. O hedefe ulaşması için bir engel olmalı ve en sonunda da bir bedel ödemeli. Hedef, engel, bedel. Ve bu üçü bir araya gelince mesela çatışmayı oluşturuyor. Bu Hollywood sinemasında falan genelde filmlerin kalitesini ortaya koymak için şöyle bir sınamadan geçilir. Şöyle bir soru sorulur. Where is the conflict? Yani bu filmin çatışması nerede? Syd Field ünlü senaryo kitabında şöyle söylüyor. Bütün dram çatışmadır. Çatışma olmadan eylem olmaz. Karakter olmadan da hikaye olmaz. Robert McKee ise Story adlı kitabında bir hikayede hiçbir şey çatışma olmadan ilerlemez diyor. Bakın bu kitaplar önemli kitaplar. Ben yeri geldikçe böyle Türkçe'ye çevirip sizinle daha önce de birkaç kısım paylaşmıştım. Yine böyle paylaşmaya devam edeceğim. The Anatomy of Story kitabında John Truby, büyük hikaye anlatımı sadece karakterler arasındaki çatışma değildir. Karakterlerle onların değerleri arasındaki çatışmadır aynı zamanda diyor. Şimdi ise Öktem Başol'dan bir alıntı yapalım. Çatışma hakkında şöyle söylüyor. Aslında çatışma herhangi iki olgunun birbiriyle karşıtlığının oluştuğu andan itibaren ortaya çıkar. Bu iki olgu filmin iki karakteri olabileceği gibi ihtiyaçlar, güçler, amaçlar, olaylar ve motivasyonlar da olabilir. Bir filmde çatışma yaratabilmek için karaktere aşırı davranışlar yaptırmaya gerek yoktur. Filmin ana karakterinin bir sahnede herhangi bir şeye arzu duyması ve bunun gerçekleşmesinin de olası olduğu kadar sorunlar da barındırması çatışma yaratan en önemli unsurdur. Çatışmalar dış ve iç çatışma olmak üzere ikiye ayrılır. Filmlerin çoğu dış çatışmalardan oluşuyor hissini vermesine rağmen Sinemada en önemli sahneler ikilemlerden, yani iç çatışmalardan doğar. Dış çatışma baş karakterin karşısına çıkan engellerle kendini ve çevresini sorgulamaksızın çarpışmasıdır. Büyük bir dış engel karşısında bu engele nasıl karşı koyacağını göstermek istersek dış çatışmaya dayanan bir film yapmış oluruz. Sevgilisine içini açamayan bir gencin durumu iç çatışmaya örnektir. İnsanlar aslında doğumlarından itibaren çatışma ile bir arada yaşamayı öğrenir. Korku, hayal kırıklığı, iç sıkıntısı, kendini aptal gibi hissetme, acı, kendini suçlama, terk edilme korkusu gibi duygular daha çok küçük yaşlarda başlar. Tüm bunlar hep iç çatışmaya sebep olan şeyler. İç çatışma insanın kendi iç dünyasında olan çatışmalar. Burada verdiği örneklerin dışında utanma, sıkılma, sosyal fobi, örneğin sosyal fobisi olan birisinin kalabalık bir kitle karşısında konuşma yapmak zorunda kalması. Mesela çok meşhur bir film vardı. Neydi o? Zoraki Kral filmi. Filmin baş karakteri aslında bir kekeme ve onun bu kekemeliğinden dolayı filmdeki o çatışmayı hem iç çatışma olarak hem de dış çatışma olarak çok net bir şekilde görüyoruz. Kafanız karışmasın. Örnekler vererek gideceğiz. Daha çok somutlaşacak konu. Bu arada Öktem Başol iç çatışmayı da kendi içerisinde bazı dallara ayırıyor falan. Ama konuyu da o kadar e, karmaşıklaştırmaya gerek yok bence. Şimdi mesela birkaç tane örnek verelim oturması açısından. Dış çatışma işte genelde bu savaş filmleri, spor filmleri. Mesela çok meşhur bir film Zafere Kaçış, Victory filmi veya süper kahraman filmleri Rambo, Terminator, Superman. Bunlar hep genelde net bir şekilde dış çatışmaları gördüğünüz filmlerdir. İç çatışma filmleri ise genelde bu psikolojik gerilimlerin içerisinde fazla olduğu. Mesela bu iç çatışmaya örnek olarak Öktem Başol bu The Revenant Diriliş filmini göstermiş. Orada Leonardo DiCaprio'nun oynadığı karakter dev bir ayının saldırısına uğruyor. Avcıların yürüyüşünü de sekteye uğratmaması için ormanda bırakılıyor. Yanında da oğlu dışında para vaadiyle iki kişi daha kalıyor. Ancak bunlardan birisi o Leonardo DiCaprio'nun oynadığı karakterin düşmanı ve onun gözleri önünde oğlunu bıçaklayarak öldürüyor. Tabii karakter tüm bu sahneyi görmesine rağmen yaraları nedeniyle hiçbir eylemde bulunamıyor. İşte bu bir iç çatışma örneği. Şimdi bir örnek de ben vereyim. American History X filmi çok sert bir filmdir. Oradaki karakter işte ırkçıdır, neonazidir, zenci düşmanıdır. Bir tane sahne vardır, çok böyle sert bir sahnedir. Zenciyi caddede kıstırır ve kaldırıma yatırıp ona kaldırımı ısırmasını söyler. O da tam ısırırken işte kafasının arkasına ayağıyla ezer. O zencinin dişleri orada paramparça olur.
İşte böyle.
Şimdi iyi geceler.
Sonra bu hapse düşüyor. Hapiste ise yine böyle zenciler var, neonaziler var falan. Bir olay yaşanıyor. Kendi işte o beyazların saldırısına uğruyor. Hatta tecavüzüne uğruyor. Bu sefer zencilere yakınlaşıyor. İşte orada çok enteresan bir iç çatışma örneği var. Yani hem dış çatışma hem iç çatışma, orada bir karma durum var. Karakter aslında neonazi, zenci düşmanı. Ama cezaevinde kendi ırkından olanlarla kavga ediyor, onlarla arası bozuluyor ve mecburen zencilerle yakınlaşıyor. Hem bir dış çatışma var hem de kendi iç dünyasında işte yıllardır o düşmanlık yaptığı, ırkçılık yaptığı, hor gördüğü insanlarla yakınlaşmak durumunda kalıyor. Başka bir çatışma örneği yine yoğun bir şekilde bu hem iç çatışmaya hem dış çatışmaya görebileceğiniz bir dizi, Your Honor adlı dizi. Amerika'da Sayın Hakim diye bizde hani vardır ya Sayın Hakim, Sayın Yargıç. Orada Your Honor deniyor deyim olarak. Dizide çok idealist bir hakim var. Breaking Bad dizisinden tanıdığımız Walter White karakterini canlandıran Bryan Cranston oynuyor. Görevine bağlı, adaletten, kanunlardan asla şaşmayan bir hakim.
Existential threat heading our way. It wants in.
Ve bir gün oğlu bir trafik kazası geçiriyor ve trafik kazasında başka bir çocuğu eziyor ve çocuğa yardım etmek yerine işte orada panik halinde, korku halinde onu ölüme terk ediyor.
It wants to contaminate us.
Sonra yargıç adalet duygusu olan bir insan oğlunu alıyor, teslim etmek için götürüyor. Teslim etmek için götürürken tesadüfen oğlunun öldürdüğü çocuğun babasıyla annesine denk geliyor ve babası Jimmy Baxter. O bölgenin en büyük mafya babası ve çok tehlikeli bir adam. Hakim onu görünce bu sefer geri adım atıyor. Oğlunu alıyor, teslim etmeden geri eve getiriyor. Normalde işte adalet duygusu gelişmiş bir noktaya kadar ama işte bir noktaya kadar. Orada geri adım atıyor. Şimdi oradaki çatışmayı görebiliyorsunuz değil mi? Adalet duygusuyla kendi oğlunu kanuna teslim etme. Bu ikilemi yaşıyor ama çok daha büyük bir ikilem yaşıyor. Oğlunu teslim ederse ne olacak? Belki de oğlunu içeride öldürecekler. Karşı taraf ölen kişinin babası büyük bir mafya babası. Çatışmaların ortak noktası size bir soru sorar çatışma. Sen olsaydın ne yapardın? Genelde bu ikilemlerden doğar aslında. Sen bu durumda olsaydın ne yapardın? Yani siz bunu kendinize sorabilirsiniz. Bir hakimsiniz ve oğlunuz bir suç işledi, bir cinayet işledi. Onu adil bir şekilde yargılar mıydınız? Diyelim ki yargılarsınız yani. Zaten size düşmez o dava. Hani birinci derece akrabaların davasına bir hakim bakamaz ama en azından mesela onu kanuna teslim eder miydiniz? E, teslim ederdim demeniz halinde peki karşı taraf bir mafyaysa ve oğlunuzu teslim ettiğiniz takdirde yüksek ihtimalle öldürülecek ise o zaman teslim eder miydiniz? Hala ben adaleti sağlayacağım der miydiniz? Bu sefer zorlaşıyor yani. Ne dedik? Ana çatışma, hedef, engel ve bedel olur dedik. Burada hedef, engel, bedel üçlemesinde bu ana çatışmada hedef ne? Michael yani hakim oğlunu ölümcül bir trafik kazasının sonuçlarından korumak zorunda. Bu hedef. Engel ne? Kurbanın yani ölen çocuğun babasının Jimmy Baxter olması, büyük bir mafya babası olması. Adalet sistemi, polis, suç ağı, Michael'ın kendi meslek etiği burada hep engel olarak karşımıza çıkıyor. Peki bedel ne? Kariyeri, özgürlüğü ve vicdanı, ailelerin güvenliği ve masum insanların hayatı. Böyle de bir bedele katlanacak.
Yani özetle kanun mu, aile mi? Bu ikilemi her adımda daha büyük bir yalanlar ağına dönüştürerek büyütüyor. Çatışmanın yakıtı da Michael'ın, yani hakimin her defasında seçmek zorunda kaldığı ahlaki bedeldir. Mesela şimdi size bir soru soruyorum. Bunun cevabını yorumlarda belirtebilirsiniz. İkilem, ahlaki bir ikilem sorusu. Torpil yapılmasından, birilerinin işte birilerinin ismini kullanarak öne geçmesinden hepimiz rahatsız oluyoruz. Bu toplumun kanayan bir yarası. Mesela bunun örneklerinden bir tanesi işte bir hastanede siz sıra alıp aylarca, haftalarca sıra beklerken birileri tanıdık vasıtasıyla hemen aynı gün veya ertesi gün randevu alıp tedavi olabiliyor. Şimdi şöyle düşünün, buna karşısınız, yani hepimiz karşıyız. Peki size bir soru. Anneniz, babanız, kardeşiniz, birinci derece yakınınız, yani aynı kandan aynı candan olan birisi Allah korusun kanser oldu ve hastanede tedavi olması gerekiyor. Fakat randevu aldınız. altı ay sonrasına gün verdiler ve size muayene eden doktor dedi ki bir an önce getirilmesi lazım. Yani altı ay bekleyemez bu hasta. Ama doktor öyle dediği halde sistem size müsaade etmiyor. Böyle bir durumdayken, böyle çaresiz bir durumdayken aklınıza birisi geldi. Bir arkadaşınız o hastanede memur. Onu arıyorsunuz ve o size diyor ki tamam ben sana yardımcı olurum ve size altı ay bekletmeden önden sıra alıveriyor. Şimdi böyle bir şeyi kabul eder misiniz? Böyle bir şey yaptırır mısınız? Bunu yaptırmazsanız hakikaten de kanser hastası hastalığı çok ilerleyecek. Belki de her şey için geç olacak. Ama ikinci ihtimalde böyle bir şey yaparsanız bu sefer de ne olacak? O sırada olan insanların hepsinin hakkına girmiş oluyorsunuz belki. Siz öne aldınız. O gün tedavi olacak bir kişi sırf sizin yüzünüzden bir gün geride tedavi olduğu için hastalığı daha çok ilerleyecek. Belki sizin bu hareketinizden dolayı bir başka kanser hastası ölecek. İşte burada bir ikilem var. Siz olsanız ne yapardınız? Başkalarının hakkına girmeme, başkalarının hakkına riayet etme konusunda herkes belli bir şeye sahip olabilir. Ama asıl zor olan böylesi çetrefilli durumlarda ne yapacağı insanın. Yine bir başka örnek, üçüncü bir örnek. Bir hakimsiniz. Bu da hukuk fakültesinde öğrencilere hukuk başlangıcı dersinde İstanbul Üniversitesi'nde sorulan sorulardan bir tanesi. Hırsızlığı herkes cezalandırır. Bu tamam, yani hırsızlık yapan birisi cezalandırılmalı. Peki bir kadın var ve çocukları var. Ocak ayı gelmiş, odunları bitmiş. Çocukları soğuktan donup ölecek. Kadın hiçbir çaresi yok, parası yok, odunu yok ve mecburen gidiyor yan komşusunun odunlarını çalıyor, ısınıyor ve çocuklarını donmaktan kurtarıyor. Bir hakim olarak sizin önünüze geldi bu dosya, hırsızlık davası. Siz bu kadına ceza verir miydiniz, vermez miydiniz? Burada da bir ikilem var. Genelde şöyle cevaplar verildi orada, onu söyleyeyim. Hayır, ceza vermezdim. Neden? E çünkü zorunluluk hali var burada. Çocukları ölecek. Daha üstün bir fayda için bunu yapmış. Başka çaresi olmadığı için biz bunu cezalandırmayız. Cezalandırmam ben bunu falan. Bu sefer hoca şunu söyledi. Kış mevsimi tesadüfen gelen bir şey değil. Hemen hemen her aralıktan sonra geliyor veya işte o dönem. Dolayısıyla bu kadının tedbirini önceden alması gerekiyordu. Bu bir. İkincisi, tamam bu kadını cezalandırmayalım. E, komşusunun suçu ne? Veya siz kendinizi komşunun yerine koyun. Sizin bir şeyiniz çalınsa. Düşünsenize, Bir yerde eviniz var ve sürekli birileri gelip odunlarınızı çalıyor. Birisi diyor ki işte çocuklarım donmak üzereydi. Birisi diyor ki açlıktan ölmek üzereydik. Öbürü diyor ki bilmem ne falan. İşte o da bu açıdan bakıyor. Peki sizin görüşünüz ne bu konuda? Yorumlarda yazabilirsiniz. Hem yargıç meselesinde oğlunuz suç işlese bunu yargıya teslim eder miydiniz? İki, oğlunuzun işte zarar verdiği veya bir şekilde öldürdüğü kişinin babası büyük bir mafya babasıysa ve oğlunuz cezaevine girdiğinde ölüm tehlikesi olacaksa yine de oğlunuzu teslim eder miydiniz? Birinci soru bu. İkinci soru, kanser hastası olan birinci derece yakınınızı hastanede torpil yaptırarak öne aldırır mıydınız? Üçüncü soruda bir hakimsiniz, bir hırsızlık vakası önünüze geliyor. Odunları çalan bir kadın var fakat çocukları donmasın diye bu odunları çalmış. Böyle bir suçta ceza verir miydiniz, vermez miydiniz? Bunları yorumlar kısmında yazın, üzerine konuşabiliriz. İşte ikilem meselesi böyle oluyor. Filmlerde de böyle oluyor yani. Genelde insanları düşündürten, ben olsaydım ne yapardım, sen olsaydın ne yapardın dedirten şeyler çatışmalarda bunların üzerine kuruluyor. Ayrıca ikilemler üzerinden çatışma sadece filmlerde değil, şarkılarda, şiirlerde ve bizzat hayatın içinde de vardır.
Öyle bir yerdeyim ki ne karanfil ne kurbağa. Bir yol var ama her yerde tuzak. Bir yol daha var.
Dönmek mümkün mü artık dönmek? Ya seninle ya sen.
Şimdi de senaryo yazımında çatışma konusunda çok daha somut bir örnek vererek konuyu iyice pekiştirelim. Filmde bir sahne var. Sahnede bir e, okul öğretmen geliyor ve sınıfa ders anlatıyor. Şimdi geldi, işte tahtaya konuyu yazdı ve dersi anlatmaya başladı. Soru sordu, öğrenciler cevapladı. Soru sordu, öğrenciler cevapladı falan. E, bu şekilde ders bitti. Şimdi ne oldu? Sinematik anlamda bir değeri olmadı bunun. Yani filmde izlenilebilecek bir şey yok bunun. Peki bu nasıl izlenilebilecek bir hale geliyor? Öğretmen sınıfa gelir, sinirli bir öğretmendir veya ters bir tarafından kalkmıştır. Öğrencilerden bir tanesi diğer öğrencilerden farklıdır. Diğer öğrencilerin maddi durumları çok iyiyken o öğrencinin maddi durumu çok zayıftır. Ve bu sebepten dolayı diğer arkadaşlarının zorbalamasına maruz kalır. Yani bunu siz önceki sahnelerde vermişsinizdir. Hoca bir soru sorar ve o çocuğa sorar. Çocuk cevaplayamaz. Çatışma başlar. Diğer arkadaşları zaten önceki sahnelerde işte onun kılığıyla, kıyafetiyle, onun maddi durumunun düşük olmasıyla zaten Alay etmişlerdi, onu zorbalamışlardı. İşte o sahnelerin üzerine yeni bir sahne geldi ve bu sahnede bir çatışma var. Ne var? Hoca soru soruyor ve çocuk cevaplayamıyor. Oradaki çatışmayı katmanlandıran, yoğunlaştıran şey ise önceki sahnelerde siz o çocuğun zorbalanmasını göstermiş olmanız. İşte ne oldu? Sahne çatışmalı bir şekilde bu sefer filmde izlenebilir bir hale geldi. Şimdi burada araya bir dipnot girelim. Aristo'nun meşhur Poetika kitabı var biliyorsunuz. Bu kurgu eserlerde aslında en e, temel ilk yazılmış kitaplardan bir tanesi diyebiliriz. Şimdi bu Aristo kurgusu e, Öktem Başol'un kitabında da ayrıntılı bir şekilde anlatılmış. Aristo'nun verdiği en önemli kural kitabında sonuna kadar götürülen ve bir bütün oluşturan eylemin trajediyi oluşturduğudur. Bir bütün oluşturmak ne demektir peki? İşte başı, ortası ve sonu olması. Hikayelerde de kullanıyoruz işte giriş, gelişme, sonuç. Daha o ilkokuldaki kompozisyon derslerinden falan bildiğimiz. O baş, orta, son derken başlangıç bir şeyi takip etmeyen ama kendisinden sonra mutlaka başka bir şey gelendir. Son ise ya gereklilik ya da olasılık nedeniyle bir şeyden sonra gelen ama kendinden sonra da hiçbir şey olmayandır. Orta ise hem kendinden önce hem de kendinden sonra bir şey olandır. Bu bağlamda iyi kurulmuş öyküler ne rastgele başlar ne de rastgele biter. Bu kurallar dahilinde gelişir. Şimdi tabii şuna dikkat etmek lazım. Bakın ne oldu? Bir matematiksel bir formül gibi oldu ama çok kolay aslında. A, B, C şeklinde bu harfler sekansları belirtiyor. Rakamlar ise sahneleri belirtiyor. Biliyorsunuz senaryo sahne bir, sahne iki, sahne üç diye devam ediyor. Bir de sekanslar vardı. Bunu serinin ikinci videosunda ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım. Tekrar oraya dönüp bakabilirsiniz. Bu şu demek senaryoda işte A bir yani A sekansının birinci sahnesi, peşinden A sekansının ikinci sahnesi geliyor. Bu A bir ile A iki birbirine bağlı olmak zorunda değil. Mesela A bir A ikiye, A üçe, A dörde bağlı olmaz da gider B bire bağlı olur. Sizin A sekansının birinci sahnesinde verdiğiniz briefler, verdiğiniz bilgiler B sekansının birinci sahnesinde tekrar önünüze çıkar. Oraya bağlayabilir. Her sahne bir diğerinin evet hazırlığı ama aradaki bağlantı farklı farklı olabilir yani. Dediğim gibi örneğin A iki, A sekansının ikinci sahnesi işte C sekansının üçüncü sahnesine bağlanabilir veya onun hazırlığı olabilir. Ama burada önemli olan bütün sahnelerin gerekli olmasıdır. Sinemadaki gerçekçilik de bu şekilde sağlanıyor. Yani bakın mesela Yüzüklerin Efendisi de bir film. Fantastik bir sinema ama gerçekçi gelebiliyor insanlara. İşte buradaki mesele bu. Bu e, mantığı, bu sistemi iyi oturtabilmek lazım. Yani bu bir matematik formülü gibi ama senaryoda işte bu formüle dayanıyor. Şimdi bunu verdiğimiz örnekte daha net bir şekilde göreceksiniz. Bir karakter var ve kız istemeye gidecek. E, filmin içerisinde o sahneyi çekiyorsunuz veya o sahnenin senaryosunu yazıyorsunuz. Karakter gider işte takım elbisesini giyer, çiçeğini alır, hediyesini alır. Saatinde annesiyle babasıyla kızı ister, verirler falan. Şimdi bu ne oldu?
Belgesel bile olmadı yani. Çok sıradan, çok basit bir durum oldu. Şimdi bu sinematik hale nasıl geliyor işte? Çatışmalarla geliyor. Çatışmalara koyuyoruz. Karakter kız istemeye gitmeden önce nişanlısıyla konuşuyor. Nişanlısı diyor ki benim babam çok dakik bir insandır. Bu dünyada en çok sinirlendiği şey beklemektir. Bekletilmeyi hiç sevmez. O yüzden senden özellikle rica ediyorum. Lütfen saatinde gel. Bak bunu söyledi. Ve biz önceki sahneler şimdi çatışmaya hazırlamak diye bir şey var. Siz çatışmayı direkt e, vermek işte o çok iyi olmuyor yani. Birçok filmde var bu bu arada. E, filmlerin kalitesini düşürüyor. Mesela karakter bir anda diğer karakterle kavga ediyor. Veya anlamsız bir sebepten dolayı aralarında bir gerilim başlıyor falan. Hayır. Öncesinde siz o altyapıyı aşama aşama vermeniz gerekiyor. Şimdi bak ne oldu benim verdiğim örnekte? Kız isteme merasiminin öncesinde babasının ne kadar çok bu konuda işte değer verdiğini, önem verdiğini ve çok sinirlendiğini anlattı. Ve biz bunun aslında anlatmasına da gerek yok. Önceki sahnelerden mesela birinde daha bu hiç kız isteme muhabbeti yokken adam bir iş yerinde patron fabrikada çok böyle zor durumda olan bir kızı, işte yeni eşinden ayrılmış üç tane çocuğu var ve o çocuklara bakmak zorunda olan bir kızı herkesin gözü önünde kovuyor. Çok küçük düşürücü bir şekilde. Bunun da sebebi kızın işe beş dakika geç gelmesi. Biz o sahneyi gördük. Belki üç sahne önce, belki dört sahne önce gördük. Çatışmaya hazırlanmış olduk. Şimdi ne oldu? Karakterin, yani bizim kız istemeye giden karakterin, ana karakterimizin eve geç kalması artık büyük bir anlam kazanmış oldu. Biz oraya geç gittiğinde kayınpederin nasıl bir tepki vereceğini, artık orada bir savaş olacağını, bir çatışma olacağını, gerilimli bir atmosfer olacağını biliyoruz artık. iki sahne önce, üç sahne önce işte o verdim ya örneği A bir, A iki, A üç diye. E, olaylar birbirine sıralıdır ama illa A bir, A iki getirmez. A bir bazen işte D ile bağlanır gibi falan. Şimdi burada da üç sahne önce, beş sahne önce kızın babasının, müstakbel kayınpederin sahibi olduğu fabrikada çok zor durumda olan bir kızcağızı beş dakika geç kaldı diye kovmasıyla bir bağlantı kuruldu. Yani o sahne boşuna verilmemiş oldu. Yani siz hani hep diyoruz ya, iki sebepten dolayı senaryoda yer almalı bir şey. O da ne? Birincisi karakteri tanıtmalı, ikincisi filmin sonuna hizmet etmeli. Bakın işte bu, bu verdiğim örnekte aslında bunun biraz istisnası. Yani filmin sonuna hizmet etmiyor belki ama ne oluyor? Çatışmayı arttırmak için önden brief vermiş oluyor. Yani önden bilgi vermiş oluyor izleyiciye. İzleyici artık e, kayınpederin nasıl sinirli birisi olduğunu ve geç kalmaya tahammül edemediğini, bekletilmeye asla katlanamadığını biz görmüş olduk. Şimdi çatışmanın birinci direğini kurdu sahne. Devam ediyoruz. Nişanlısı dedi işte babam böyle geç kalmayı sevmez, şöyle böyle. Zaten öncesinde de biz görmüştük. Gitmesi gereken yer aslında işte Avrupa yakasında ama çocuk Anadolu yakasında, on dokuzda orada olması gerekiyor ama on dakikası kalmış. Yani o sürede karşıya geçmesi pek mümkün gözükmüyor. Ne oldu? İşte trafik aracılığıyla bir çatışma koymuş oldunuz. Karakterin çok basit bir benzinliğe girmesi bile önem kazanacak. Şimdi normalde bunları söylemesek kız istemeye giderken işte benzinliğe uğrayıp benzin alıyor. Yani Gereksiz bir sahne gibi duruyor. Ama şimdi siz bu çatışmayı kurdunuz ve karakter saat yedide orada olması gerekirken saat altıyı elli geçiyor. Sadece on dakikası var ve İstanbul trafiğiyle boğuşma durumunda ve benzin almaya gidiyor. Bu sefer ne oldu? Bir çatışma oldu. İzleyici olarak sen diyorsun ki ya zaten on dakikan kalmış. Niye benzin alıyorsun ya? Bir an önce git. Veya benzinliğe gitti. İşte pompacı böyle yavaş hareket ediyor. Önünde kuyruk var. Oyalanıyorlar falan. Bu sefer ne oldu? Siz karakterin yerine siz sinirleniyorsunuz. Siz geriliyorsunuz. Bir işte çatışma unsuru daha. Karakter arabaya bindi. Yolda ilerliyor. Bir şey unuttuğunu fark etti. Aa, çiçek yok. Veya ta yine o anda gidiyor. İstanbul trafiğinde zaten çok sık olan bir şeydir. İşte diğer araba önüne kırdı. Kaynakçılık yaptı. Yani işte normalde onun videoları falan vardı. İşte Amerika'dan bir örnek veriyorlar. Sonra Türkiye'den bir örnek veriyorlar. Amerika'da böyle kilometrelerce kuyruk var. Kimse kaynak yapmayı aklına getirmiyor. Bir de bizim Türkiye'ye geliyor. Herkes oradan vız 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 kaynak yapıyor. Arkada upuzun bir trafik olduğu halde. Bazı işte aklı evveller oradan hemen kaynak yapıyor. Örnek verdiğimiz filmde de karakter kuyruğa giriyor. İleriden dönmesi lazım fakat kaynakçılar aradan aradan girmeye başlıyor. Şimdi biz izleyici olarak iyice sinirlenmeye başladık. Yani karakterin zaten acelesi var. Zaten geç kalmış. Bir de vızır vızır önden kaynak yapıyorlar. Bu sefer karakter yerine siz sövmeye başlıyorsunuz yani. Bir de orada başka bir şey daha var. Bu sahneyi belki Amerika'da veya Almanya'da yazsan çok e, ilgi çekmeyebilir. Çünkü orada çok karşılığı olmayabilir bunun. Yani böyle bir durumda zaten kaynak yapmadıkları için. Ama Türkiye'de bunun karşılığı var. Türkiye'de özellikle İstanbul'da yaşayanlar bunu her gün değişik değişik türlerini yaşıyoruz yani. O yüzden bizi direkt empati kurabileceğimiz bir sahne bu. Çok aşırı acelesi olan bir karakter var. Bir an önce gitmesi gerekiyor ve sıra bekliyor. Yani yolun ilerisinde bir kilometre sonra sağa dönecek. Ama hızlı bir şekilde kaptırıp kaynak yapanlar var. O kaynak yapanların yüzünden bir türlü gitmesi gereken yola giremiyor. Ve filmdeki karakter de bunu yaşıyor. Ne oldu? İzleyiciyle empati kurulmuş oldu ve bir çatışmayla bu sağlandı. Tam oradan işte o kavşaktan dönecek. Öbürü de hızını kesmeyince pat çarpıştılar. Kaza oldu. Ne oldu? Bir çatışma daha. Sonra diğer arabanın şoförü indi. Bizimki indi. Birbirlerine bağırmaya başladılar. Öbür şoför çok agresif birisi çıktı ve bir kavga başladı. Yaka paça oldu ve o kavga esnasında kravat, gömlek, ceket, pantolon her şey dağıldı yani. Darmadağın oldu. E, çiçeği de alamadı. Hala yolda. Arabanın önü gitmiş. Arabayla gidemez. Bakın yani üst üste üst üste birçok çatışma unsuru girmiş oldu.
Bu haftanın ödevi de şu şekilde: çatışma konusunu ayrıntılı bir şekilde gördük. Siz de e, tespit ettiğiniz e, bu e, filmlerden çatışmaları, çatışma örneklerini yazabilirsiniz. Ya da tamamen kendiniz bir e, çatışma örneği yazabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar. Haftaya yine aynı gün ve aynı saatte tekrar görüşmek üzere. E, son olarak hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, e, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Bir de tabii hype diye bir özellik geldi YouTube'a. Videoların tabii daha çok öne çıkması için. O yüzden hype da yapabilirsiniz. Çünkü videolara gelen işte beğenidir, yorumdur. Bu tarz etkileşimlerle videolar devam ediyor. Videoların seyrini de biraz aslında buna göre belirliyorum. O yüzden bunları yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.